Develi'de tarım hayvancılık gelişiyor ve çeşitleniyor. İşte bu çeşitliliklerden bir tanesi de tarımsal alanda kenevir ekiciliği. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün izniyle Develi ilçemiz Zile mahallemizde e, inşaat sektöründe kullanılmak üzere e, kenevir ekiliyor. Bu kenevir sapları e, hem e, ateşe dayanıklı olduğu için hem de e, izolasyon e, bakımından çok önemli bir görev üstlendiği için e, deneme amaçlı bir kenevir ekiliyor. Ama kenevir sadece inşaat sektöründe değil, e, hayvancılıkta da e, önemli bir yeri var. Ayrıca yağ çıkarımında da önemli e, bir görev üstleniyor. Kenevir Develi'yi sevdi. Şu anda yaklaşık üç metre boyunda kenevirleri görüyoruz. Bunlar Nisan ayında e, Tarım Bakanlığı'nın izniyle ekiliyor ve koruma altında. Burası e, suyu seven bir bitki. Kenevir e, Develi'de tarım ve hayvancılıkta, tarım ve hayvancılık yanında inşaat sektöründe de yeni bir çığır açması bekleniyor.